Baktığın zaman e, hoş geldiniz diyelim. Umarım keyifli bir etkinlik olur. Herkese e, iyi eğlenceler.
Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır salonumuza teşrif ettiler efendim.
Kıymetli dostlar, teknolojideki hızlı gelişim ve dijital dönüşüm baş döndürücü şekilde devam ediyor. Geleneksel iş modellerini yıkan ve ekonomik büyümenin yeni itici gücü haline gelen tekno girişimcilik, yenilikçi teknolojilerin geliştirilmesinde ve uygulanmasında başat rol üstleniyor. Ülkemizin kritik teknolojileri yerli ve milli olarak geliştirmesi, yüksek teknoloji alanlarında daha rekabetçi ürün ve hizmetler sunması için uygulama ve düzenlemelerle teknoloji girişimlerini büyütmek adına çalışıyoruz. Akademi ve sanayi arasında köprü vazifesi görerek bilginin ticarileşmesini ve yenilikçi fikirlerin ürün ve hizmetlere dönüşmesini sağlayan teknoparklarımızla yapay zekadan uzay teknolojilerine, biyoteknolojiden finans teknolojilerine pek çok alanda sayısız başarı hikayeleri oluşturduk. Sayıları bin altı yüze ulaşan Ar-Ge ve tasarım merkezlerimizdeki firmalarımızın katma değerli üretim odaklı projelerine destek olduk. altmıştan fazla hızlandırıcı ve seksenden fazla kuluçka merkezi ile tohum aşamasındaki girişimlerin serpilmesi için uygun bir iklim oluşturduk. iki bin on sekizden bu yana paydaşlarımızla birlikte düzenlediğimiz Teknofestlerle milyonlarca gencimizi teknoloji geliştirme yolculuğuna kazandırıyoruz. Fikirden ürüne giden yolda binlerce girişimin doğmasına şahitlik ediyoruz. Girişimlerin teknoloji dünyasında birer yıldıza dönüşmesini sağlayan Deneyap atölyelerini tüm ülke satına yaydık. Fonların fonu mekanizmalarıyla kamu kaynaklarının girişim ekosistemimizin büyümesinde çarpan etkisi oluşturmasını sağlıyoruz. Ana yatırımcısı olduğumuz Teknoloji ve İnovasyon Fonu'nun fonların fonu şeklinde yapmış olduğu girişim sermayesi yatırımları aracılığıyla bugüne dek altmış altı girişime yüz on iki virgül üç milyon avro yatırım yaptık. Hazine ve Maliye Bakanlığımızla yürüttüğümüz Tek Invest T R programı çerçevesinde sağlık teknolojilerinden makine öğrenmesine, finans teknolojilerinden giyilebilir teknolojilere doksan iki farklı girişime bir virgül doksan beş milyar lira kaynak aktardık. Vakıf Katılım ve Albaraka Türk Katılım Bankası ile birlikte yürüttüğümüz Bilişim Vadisi Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'nda da bugüne dek otuz sekiz girişime on beş milyon doların üzerinde yatırım gerçekleştirdik.
Mevzuat düzenlemeleriyle Ar-Ge teşviklerimizden yararlanan Ar-Ge merkezleri ve teknopark firmalarının yararlandıkları teşvikleri girişim yatırımlarına yönlendirmesini sağladık. Bugüne dek iki bin iki yüz doksan üç teknoloji girişiminin kurulmasını sağlayan TÜBİTAK Girişimcilik Destek Programı'nı BİGİ bir yatırım programına dönüştürdük. KOSGEB eliyle sadece son üç yılda fikirlerini hayata geçiren girişimcilerimize yedi virgül dört milyar lira kaynak aktardık. Ulusal Teknoloji Girişimciliği Stratejimizin ana uygulamalarından biri Turcorn yüz programıyla da erken aşamayı başarıyla geçmiş, hızlı büyüme potansiyeli taşıyan teknoloji girişimlerinin daha hızlı ölçeklenmesine ve küresel pazarlara açılmasına rehberlik ediyoruz. Geldiğimiz noktada altısına bakanlık olarak destek vermiş olduğumuz yedi Turcorn'umuz, yani milyar dolar değeri aşan girişimimiz var. Önceki on yılda toplam bir milyar dolar yatırım yapılan Türk teknoloji girişimleri son üç yılda dört milyar dolara yakın yatırım aldı. Evet, Türkiye'ye özgü garaj modeli başarıya ulaşmıştır. Kuşkusuz bu modelin temel yapı taşlarından biri de özel sektör öncülüğünde kuluçka aşamasındaki girişimlerin hızlı şekilde pazara açılması ve ölçeklenmesi sürecindeki tüm ihtiyaçlarına cevap vermek üzere kurulan TEKMER'ler, Teknoloji Geliştirme Merkezleri. Bizler de TEKMER Destek Programımızla ülkemizde yeni iş fikirlerinin yeşermesinde öncü role sahip TEKMER'lerin yanında yer alıyoruz. TEKMER'lerimiz bünyesinde girişimcilik yolculuğuna devam eden kuluçka firmalarımıza kapsamlı Ar-Ge teşviklerimizden yararlanma imkanı sunuyoruz. Yenilikçi ürün ve hizmetlerin ticarileşmesi için platform vazifesi gören yirmi yedi TEKMER'e ve TEKMER'ler bünyesinde üç yüz elliden fazla teknoloji girişimcisine bugüne dek sağladığımız destek iki yüz altmış üç milyon lirayı aştı. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz İstanbul'umuzun girişimcilik ekosistemindeki yeni başarılarına katkı sunacak A P Y TEKMER'le de özellikle yenilikçi teknolojilerin öncüsü, dijitalleşme ve yapay zeka dikeylerinde fikirlerin girişime dönüşmesini hızlandıracağız. Dünyadaki büyük teknoloji firmalarının geliştirdiği çözümlerle tekelleşmesi ve bu alanda diğer ülkeleri bağımlı hale getirmesi riskine ve tehdidine karşı ülkemizde yapay zeka ekosisteminin gelişmesini milli teknoloji hamlemiz için kritik görüyoruz.
Albaraka Türk'ün yüzde yüz iştiraki olarak kurulmuş olan Albaraka Portföy Yönetimi olarak gayrimenkul fonları, emeklilik fonları, menkul fonları ve girişim sermayesi yatırım fonları hem kuruyor hem yönetiyoruz.
Yönettiğimiz doksan iki nokta iki milyar T L e, fon büyüklüğüyle Türkiye'nin en büyük portföy yönetim şirketlerinden biri haline geldik.
Bugün sayıları on binin biraz üzerinde olan tekno girişimcilerin sayısını yüz bine kadar vardıracağımız bir ekosistemi hep birlikte inşa etmek. Dolayısıyla bu görev bilinci içerisinde bir de neyi istiyoruz? En önemlisi bu tekmerlerin fonlarla entegre çalışmasını. Hali hazırda bugün açılışını yapmış olduğumuz A P Y TEKMER bu öncül vizyonu, Sayın Bakanımızın ifade ettiği öncül vizyonu tam olarak sağlayacak bir TEKMER örneğini inşa edecektir.